Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Orada.
Ali dayı ne var ya, iyi mi? İyi mi?
Güzel Ali'nin işte mi öyle?
Değil mi? Ha, ikiniz beraber alalım.
Ha, tamam.
Şöyle sıraya alalım.
Var dedi, boş ver ya, maç varsa gerek yok abi ya. Sandalye var. Sandalye var.
Neden Cemil Aga?
Sandalyemiz her şeyimiz var ya.
He, nasıl gidiyor işler?
Güzel güzel.
İyi değil mi?
Güzel, çok güzel. Allah'ın izniyle. Güzel. Allah'ın izniyle.
Hoş geldin abi. Vallahi iyiyiz Allah'a şükür. Öyle köylülerimi çekiveren dedim ya.
Çek la çek. Kamera kamera.
Vallahi Muhammed de yakışıklı çıkıyorsun ya. <laughs>
Ya yakışıklı olmamız ya Allah Allah. Öyle. Öyle sağ ol bakalım.
Nereye gidiyorsun Muhammed abi?
Teşekkür ederim.
Nereye gidiyorsun?
Camiye gidiyorum.
Ha, camiye gidiyorsun. Allah kabul etsin.
Sağ ol bakalım, sen de öyle.